Güzel. Bakalım şimdi nereye saklanacaksınız? Kaçamayacaksınız.
Dayı, bu yine tepemizde vız vız.
Yerimizi tespit ediyor. Ömer, drone yerimizi tespit ediyor.
Sabit kalmamaya çalışın. Hedef şaşırtın. Nazlı, zamanımız kalmadı.
Şimdi saniyede sekiz yüz elli kilometre hızla gelse yirmi üç derecelik açı. Yani tam olarak altı yüz otuz sekiz metre. Evet, şu üç evden biri. Ee, bu dört katlı. Olamaz. Çatısı müsait değil. Buldum. Konum sende Atmaca. Yaklaşık seksen metre uzağında.
Anlaşıldı. Korkut, beni duyuyor musun?
Şimdilik evet ama yakında ne olur bilmem.
Adamın yerini buldum. Ama ulaşmam biraz zaman alabilir.
Birader sen onu paketlemeye bak. Biz burayı hallederiz.
Vaktimiz yok, drone'u indirmemiz lazım.
Ay ben senin...
Dikkat et. Dayı. Ne yapacağız biliyor musun? Ben keskin nişancının dikkatini dağıtacağım. Sen de sineğe indireceksin.
Olmaz öyle şey.
Üçe kadar sayıyorum.
Riske girme, girme.
Üç!
Ulan pehlivan.
Hadi Korkut dayı hadi. Şimdi! Dayı mıhladın mı?
Evelallah.
Ee,
Atmaca, drone'u indirdim. Top sende.
Drone'u indirdiniz demek. Hepinizi tek tek avlayacağım. Yarım kalan işi bitirelim.
Uzay! Çok kan kaybetti, acele etmemiz lazım. Hadi hadi hadi.
Dayan Uzay, dayan. Dayan, dayan. Dayan aslan, dayan.
Keskin nişancı bende. Çıkabilirsiniz Korkut.
Atmaca keskin nişancıyı paketliyor.
Kapının önündekileri ne yapacağız?
Benim bir planım var.
İçeriden ses gelmiyor.
Keskin nişancı da ateşi kesti.
Bunların hepsi geberdi galiba.
Bir gidip bakalım.
Dikkatli ol.
Gel gel, bunların hepsi ölmüş.
Operatör, burada işlem tamam. Merkeze dönüyoruz.
Anlaşıldı Fırtına. Ee, Uzay'ın durumu nasıl?
Merak etme, iyi olacak iyi.
Atmaca ne durumda?
Atmaca en son keskin nişancıyla uğraşıyordu.
Hadi. Hop, bismillah. Hadi bir, iki, hop.
Seni kim gönderdi lan?
Bu sorunun cevabı bende yok.
Anton'la nasıl bir bağlantın var? Konuş. Kim gönderdi lan seni?
Bana parayı yollarlar. İşi söylerler. Kime çalıştığımı bilmem.
Anton'la nasıl bir bağlantın var?
Tanımıyorum.
Güvenli evin adresini sana kim verdi?
Yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum.
İnandım. Ama bu yaptıklarının cezasız kalacağı anlamına gelmez. Görev tamam.